Kendi şehrine burasını çok benzettiler. Panorama çok ilgilerini çekti. Özellikle onların İngilizlerden kurtuluşla ilgili bir konu üzerinde böyle bir panorama yapılabileceği fikri oluştu.
Asokore Mampong Municipal.
Tarihsel olaraktan da aslında Ashanti Krallığı'yla Osmanlı İmparatorluğu'nun oluşturulma sürecinde birbirimizden bu kadar ayrı ama aynı stratejilerle büyüyen krallıklar olduğumuz kısmının da farkına varıldı.
Bursa'mız yeni bir nefes alınacak yere kavuşuyor. Osmangazi'de gelişim bölgesinde Bursa Macera adını vermiş olduğumuz bir park, aktivite merkezi. Çocukların, gençlerin, adrenalini seven kişilerin gelip burada nefes alacağı, adrenalini atacağı, çocukların oyun oynayacağı bir mekana kavuşuyor. Farklı bölümlerden oluşan 50 dönümlük bir arazi içerisinde şu an kafeteryası, sosyal tesisi açılmış vaziyette ve diğer bölümlerde önümüzdeki günlerde hizmete açılacak.
Böyle güzel eser kazandırdığı için başta Başkanım Mustafa Dündar'ıma çok çok teşekkür ediyorum. Çok onurlandırdı.
Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar Bey'e ve değerli ekibine, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Muhtarlık binamızın da Yahşi Bey mahallemize, sakinlerimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Osmangazi Belediye'miz yapmış olduğu işlerle, eserlerle Osman Gazi'mize, Bursa'mıza imza atıyor. Burası eski Bursa'mız. Muradiye Yahşi Bey mahallemiz. Ve tabi muhtarlık binaları olarak baktığımızda tüm muhtarlarımızın hizmet binası var. Hepsine kendi mahallesinin konseptine göre, kendi mimarisine göre güzel hizmet binaları sunduk. Ve burası da Yahşi Bey Mahallesi'nde burasının mimarisini yansıtan bir SMÖ yapı. Yahşi Bey'imize, Muradiye'mize, Bursa'mıza hayırlı olsun diyoruz. Size saygıyla selamlıyorum.